İşte Analiz programı olarak Kahramanmaraş'ta serbest muhasebeci, mali müşavir Cemil Yurdakonar Bey ile birlikteyiz. Cemil Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Cemil Yurdakonar. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kahramanmaraş doğumluyum. Evliyim. İki çocuk babasıyım. Eşim ev hanımı. Bu meslekte uğraşmaktayım. Mali müşavirim. iki bin on üçte aldım ruhsatımı. doksan dörtten beri de bu işin çıraklığını yapan bir insanım. Allah gani gani rahmet eylesin. Erdoğan Bey vardı. Erdoğan Çalışır. Onun yanında çalıştım. İlk başladığım iş yerine halen devam ediyorum.
Mali müşavirler ne tür hizmetler veriyor?
Sektör olarak Maliye Bakanlığı'nın personeliyiz. Her ne kadar da özerk de olsak, kendi çalışma kurallarımız da olsa Maliye Bakanlığı'nın personeliyiz. Devletin yüklediği yükümlülükler var ve her vergi mükellefinin yapması gereken iş ve işlemler var. Bunu bir mükellefin tek başına takip etme şansı zaten yok. Devlet de bu boşluğu mali müşavirler, muhasebecilere doldurmuş durumda. Biz bu işlemleri yapıyoruz. Beyannameleri veriyoruz, defterleri tutuyoruz. Bu hem borç alacak yönünden, hem beyanname yönünden, hem yükümlülük yönünden, S G K yönünden, Sosyal Güvenlik Kurumu, yani devletin tüm kurumlarının hepsinin işi bizim sırtımızdan geçiyor.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben öncelikle şu gençlere söyleyeyim. Ben Ticaret Lisesi'nin ortaokul bölümünden başladım bu işe, çıraklığından başladım. Hem alaylı hem mektepliyim. Muhasebe altın bir bilezik. Kulağını, yani kolunuza takan kesinlikle iş, aş ya da ekmek problemi yaşamaz. Mükelleflere gelince de her mükellefin yapması gereken yükümlülükler var. Devletimizin koymuş olduğu, otoritenin koymuş olduğu kurallara uymak zorundayız. Hepimiz öyle ya da böyle. Bu devletin çarkının dönmesi gerekiyor. Herkes vergisini vermesi gerekiyor. Vergiyi tahakkuk ettiren kim? Mali müşavirler. Biz işimizi düzgün yaparsak devletin geliri de artacaktır. Vatandaş da ceza ya da başka bir şeyle karşılaşmayacaktır.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.